Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir derste sizlerle beraberiz. 7. sınıf sosyal bilgiler, konumuz ise hızlı iletişim, güçlü toplum. Evet değerli arkadaşlar, zaman kaybetmeden konumuza giriş yapalım isterseniz. Hızlı iletişim, güçlü toplum. Evet, insanlık tarihi süreçte haberleşme için farklı araçlar kullanmışlardır. Zamanla kullanılan yöntem ve araçlarda önemli gelişmeler olmuştur. İnsanlığın ilk devirlerinden günümüze kadar arkadaşlar haberleşmede kullanılan araçlarda çok önemli değişimler olmuştur dedik. İlk insanlar işte ateşle, ateş dumanıyla, boru sesiyle haberleşirken zamanla işte güvercin değil mi kullanılmıştır haberleşmede. Kalemimizi tekrar alalım. Ateş dumanı dedik, güvercin, sonra atlı posta, yaya posta, telgraf, radyo, televizyon, bilgisayar, cep telefonu değil mi? Bunlar haberleşmede, insanların birbirleriyle haberleşmesinde kullanılan önemli araç gereçlerdir diyoruz değerli arkadaşlar. Peki burada bilmemiz gereken bir kavram var. Medya kavramı. Medya nedir? Gazete, dergi, radyo, televizyon ve genel ağ gibi kitle iletişim araçlarının tümünü kapsayan genel bir terimdir medya kavramı arkadaşlar. Sosyal medya ve dijital medya kavramları günümüzde sıklıkla kullanılmaktadır diyoruz. Şimdi medyanın kullanım amaçları. Bizler medyayı acaba hangi amaçlar için kullanıyoruz? Olaylardan haberdar olmak ilk kullandığımız amaçlardan biri. Hem ülkemizde hem de dünyada meydana gelen olaylardan haberdar olmak. Bilgilenmek ve kültürlenmek başka bir medya kullanım amacı. Eğlenmek, eğlence amacıyla da ne yapıyoruz? Medyadan faydalanabiliyoruz. Toplumsal gelişmelerden uzak kalmamak da yine başka bir medyayı kullanım amaçlarımız arasında yer alır arkadaşlar. Şimdi bir de genel ağ, biz de Türkçe karşılığıyla genel ağ diyoruz ama bu internet arkadaşlar. İnternet kullanım amaçları. Hangi amaçlarla kullanıyoruz? Mesela bilgi ve haber aktarılmasında kullanıyoruz. Online eğitim amacıyla kullanılmaktadır. Şu süreçte değil mi? Uzaktan eğitim sürecinde kullanılıyor sıklıkla. Bireylerin kişisel gelişimlerini sağlamada kullanılmaktadır. Ticaret alışverişinde kullanılmaktadır. Devlet hizmetlerini kolaylaştırma, e-devlet gibi kullanılmaktadır. İnsanları bilgilendirme amacıyla kullanılıyor. İnsanları eğlendirme amacıyla yine ve kültürel değerleri aktarma amacıyla kullanılıyor. Medya, sosyal, ekonomik ve eğitim yaşantımızda köklü değişimleri meydana getirdiği gibi kültürümüzle ne yapmıştır? Etkilemiştir diyoruz. Bilgisayar, akıllı telefon ve genel ağ kullanımı bireyler arasındaki iletişimi ne yapmıştır arkadaşlar? Artırmıştır, geliştirmiştir. Ne kadar iletişim teknolojilerini etkili ve verimli kullanırsak o kadar güçlü bir toplum olma yolunda ilerleriz.
Sosyal medya kullanımı ve mesajlaşma sırasında kullanılan ifadeler, simgeler ve yazı karakterleri yeni bir iletişim türü ortaya çıkarmıştır. Selam, ne yapıyorsun, merhaba, kendine iyi bak gibi kelimelerin yerine kısaltmalarının kullanılması dilde yozlaşma ve bozulmayı ortaya çıkarmıştır. Evet, sosyal medyada arkadaşlar veya işte teknolojik işte iletişim teknolojilerini kullanırken kullandığımız selam yerine SLM, ne yapıyorsun yerine onu kısaltıyoruz, merhaba yerine MRB gibi değil mi? Kendine iyi bak, keep diyoruz değil mi arkadaşlar? Bu tür kullanımlar dilimize çok büyük zarar vermektedir. Dilimizi işte ne yapmaktadır? Zedelemektedir diyebiliriz. Devletimiz radyo ve iletişim araçlarının özellikle çocuklarımıza olan etkisini sağlıklı hale getirmek için tedbirler almıştır. Ülkemizde RTÜK, Radyo Televizyon Üst Kurulu, radyo, televizyon ve genel ağ faaliyetlerini düzenlemek ve denetlemekle görevlendirilmiş bir kurumdur. RTÜK akıllı işaretler gibi projeler geliştirerek başta çocuklar olmak üzere aileleri bilinçlendirmeye çalışmaktadır. Yani önemli görevler üstlenmektedir radyo ve televizyon alanında. Medya okuryazarlığı dersinin amacı öğrencinin medya karşısında pasif bir alıcı olmak yerine medyayı okuyabilecek bilince ulaşmasını sağlamaktır. Şimdi okullarda seçmeli ders olarak bir medya okuryazarlığı dersi var arkadaşlar. Bunun amacını söylüyor. Neymiş bu okullardaki seçmeli dersin amacı? Öğrencinin medya karşısında pasif bir alıcı olmak yerine medyayı okuyabilecek bilince ulaşmasını sağlamaktır diyor. İşte akıllı işaretler arkadaşlar gördüğünüz gibi genel izleyici kitlesi, 7 yaş ve üzeri ifade ettiği anlam, 13 yaş ve üzeri, 18 yaş üzeri, şiddet, korku, cinsellik, olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar. Evet, akıllı işaretlerin anlamları. Şimdi pekiştirme amaçlı doğru yanlış etkinliğine devam edelim. Aşağıda verilen bilgilerden doğru olanın başına D, yanlış olanın başına Y yazınız. Tarihte insanlık çok farklı iletişim yolları kullanmıştır. Doğru arkadaşlar. Ateş dumanından tutalım, atlı posta, telgraf, değil mi? Televizyon, internet. Sosyal medya iletişimi yeni bir iletişim kültürü ortaya çıkarmıştır. Bu da bir doğru ifade arkadaşlar. Sosyal medyada yeni bir iletişim tarzı, yeni bir iletişim kültürü ortaya çıkmıştır. Medyayı sadece haber alma amaçlı kullanmaktayız. Yanlış, eğlenme amacıyla, bilgilenme amacıyla da kullanabiliyoruz. RTÜK, radyo, televizyon ve genel ağ faaliyetlerini düzenlemek ve denetlemekle görevlendirilmiştir. Bu da doğru bir ifade. Medyanın gelişmesi toplumun kültürünü de ne yapar arkadaşlar? Etkilemiştir. Olumlu veya olumsuz etkiler. Bu da doğru arkadaşlar. Doğru yanlış etkinliğimiz bu şekilde. Evet, şimdi pekiştirme testleriyle devam edelim. Buna göre telefon ve genel ağ ile ilgili olarak gibi verilenlerden hangileri söylenebilir?
Günümüzde neredeyse artık her aile bireyinde akıllı telefon ve genel ağ var. Bireyler arasındaki iletişim akıllı telefon ve genel ağ kullanımının artmasıyla değişime uğramıştır. Önceleri aile büyüklerine bayram ziyaretleri yapılırken şimdi birçok akrabamıza bir bayram mesajı yazmakla yetiniyoruz. Yaygın olarak kullanıldığı doğru. İletişimi etkilediği bu da doğru arkadaşlar. Bayramlaşma yöntemini değiştirdi, bu da doğru. Önce ziyaret yapıyormuşuz. Sonra ne yapıyoruz? Mesajla bayramlaşıyoruz. Birinci sorunun doğru cevabı D şıkkı oluyor. Geldik 2. Aşağıdaki iletişim yollarından hangisi diğerlerinden daha eskidir? Evet. A. Duman, B. Güvercin, C. Telgraf, D. Genel ağ. Cevap A arkadaşlar. İkinci sorunun doğru cevabı A. Duman olacak. Geldik 3. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi genel ağın kullanım amaçları arasında yer almaktadır? Bilgi ve haber aktarılması yer alır. Bu doğru. 1. Online eğitim amacıyla kullanılmaktadır. Bu da var. Bireylerin kişisel gelişimlerini sağlama, bu da var. Ticaret, alışveriş, bu da var. Yani dördü de var arkadaşlar. Üçüncü sorunun doğru cevabı D şıkkı oluyor. Geldik 4. Buna göre eski dönemlerde iletişimde aşağıdakilerden hangisinin kullanıldığı söylenemez. Geçmişte insanlar kitlelere ulaşmak için farklı yöntemler kullanmıştır. Roma Senatosu aldığı kararları papirüsten üretilen bir çeşit kağıda yazdırmıştır. Papirüsleri senato duvarına astırarak alınan kararları halka duyurmuştur. Tarihteki medya örneklerinden birisi de bu papirüslerdir. Bizde ise eskiden tellallar önemli haberleri halka açık yerlerde davul eşliğinde bağırarak duyurmuştur. Camilerin minarelerinden de köy veya mahalle halkına duyuru yapılmıştır. Evet, geçmiş dönemde iletişimde arkadaşlar cami minareleri kullanılmış. Bu var. Tellaklar var. Senato duvarları var ama güvercinlerden yukarıda bahsedilmiyor arkadaşlar. Dördüncü sorunun doğru cevabı D şıkkı oluyor. Geldik 5. Medyanın gibi verilen alanlardan hangilerinde kullanıldığı söylenebilir. Eğitim kullanılıyor, ticarette kullanılıyor, eğlencede kullanılıyor. Bunun üçünde de kullanılıyor. Beşinci sorunun doğru cevabı D şıkkı oluyor arkadaşlar. Ve geldik sıra sende sorusu. Yukarıda verilen akıllı işaretlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Bir genel izleyici kitlesine yöneliktir. B. 6 şiddet ve korku içerir. 7 olumsuz örnek oluşturacak davranışlar içerir. 3. 13 yaş ve üzeri kişiler içindir. Evet, buradaki açıklamalardan hangisi yanlışsa cevabınızı yorum bölümüne bırakın arkadaşlar. Hızlı iletişim güçlü toplum konumuz 7. sınıf sosyal bilgiler burada sona erdi. Başka bir derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.